Sanırım Sayın Başkan seçim telaşına fazla kapılmış. Bu tip camialar söylemlerine çok dikkat etmek zorundadır. Hayır ve hasenat konusunda Beşiktaş'a laf söylerken çok dikkat edeceksiniz. Beşiktaş çok ağırdır, altında kalırsınız ve Beşiktaş biliyorsunuz, siz hepiniz burada şahitsiniz, tüm Türkiye şahit. Deprem olduğu anda bu bölgeye anında gitmiştir tüm Beşiktaşlılar. Kamyonlar buradan kalkmıştır. 3 kulüp flamasıyla birlikte kalkmıştır. Burada o gün öyle, bugün böyle hareket edilmez. Bunlar yanlış şeylerdir. Camialara nifak sokmaktır. Bu tip camiaların liderleri bu işlere çok dikkat etmelidirler. Ayrıca Beşiktaş aynı sabah Hatay'a tüm unsurlarıyla intikal etmiş, çadırlarını kurmuş, çorbaları pişirmiş, bütün kılık, kıyafet her konuda halkın yanına koşmuş, konteyner kentler kurmuş, okullar kurmuş ve bu ilgisini bölgeye hiçbir zaman eksiltmemiştir. Bu olmadı, yakışmadı, olmadı. Hele hele bizim camiamızı sakın ağzınıza bu şekilde almayın. Sonra üzülürsünüz. Dikkat etsinler. Yani biz gidip orada çocukların yanaklarını okşadık, başını sevdik, yardım ettik ama biz yanak okşatmadık. O yüzden herkes dikkat etsin.